Evet, sizi tanıyabilir miyiz ve bu etkinlikle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben e, Bedri Sincar, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. E, Türkiye'de ilk yardım cankurtaran, cankurtaran dalış merkez, e, merkezlerine ve dalış merkezinden sorumlu başkan yardımcısıyım. Ben burada e, bu faaliyette ilk defa Bodrum'da yapıyoruz. Can kurtarma faaliyeti. Denetçi gibi burada denetlemeye geldim. Esas eğitimi yapan Ahmet Ayaz eğitmenimiz biraz önce bir yere kadar gitti, gelecek. Kendisi eğitmen burada. Ben de bir geldim seyredeyim, bir denetleyeyim nasıl gidiyor. Ee, tabii baktım su soğuk. Gerçekten şartlar zor ama öğrenciler itiraz ediyorlar. İşte yapamayız, yüzemeyiz falan ama zorladık, dal, yüzdüler şu an.
Bu eğitimin önemi nedir?
Önemi Türkiye'de bütün havuzlarda ve plajlarda can kurtarma zorunluluğu gel- getirilmiştir. Ee, ve Turizm Bakanlığı da baskı yapıyor. Mavi bayrak almak isteyenler de can kurtarma zorunluluğu getirilmiştir. Hatta mavi bayrak yetkilisi, Muğla yetkilisi Gürcan Bey'le de bazen beraber denetlemeye de çıkıyoruz. Ee, bütün havuzlar ve plajlarda kaymakamlık ve valilere İçişleri Bakanlığı'ndan yazı gelmiş. Denetlemeleri gerekiyor ve can kurtarma bulundurma zorunluluğu geldiği için hem federasyon, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu olarak hem Bodrum Kaymakamlığı hem Turizm İlçe Müdürlüğü kontrol edilmesi gerekiyor ve can kurtaran bulundurma zorunluluğu getirilmiştir. Eğer kalp çalışıyorsa, kalp çalışıyorsa koma pozisyonu, yani acil
Solunum, solunum yolunu aç.
solunum yolunu açtı, tamam. Eğer kalp durmuşsa ne yapıyoruz? İki canlı nefes veriyorsun, yoksa o zaman koma pozisyona çevirip nefes yolları açık bırakıyorsun. Gene yüz on iki arıyorsun. Ambulans gelsin, gene teslim edersin. Tamam. Bakın. Buna geçtim. Ben su altında da çekim yapıyorum bunlara. Ondan dolayı.
Zeki abi nasılsın ya?
Sağ ol, sen nasılsın Bedi?
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi o boğuluyor. İşte bu arkadaş da gidip onu kurtarma sünger alıyor. Sünger olmazsa koltuk altı çekmeyle de alıyorlar. Ya geçen gün sizlerin de te- Zeki abi telefonu var da unuttum arabaya şeyde yani ama hiç kimse haberi yok, çekmedik.
Hı hı.
Neyse çekme. Bir de yalan söylüyor.
Ya şu adadan gelen.
O hakikaten o zaman gelmiş mi kurtardı?
Geldi hoca.
Kaç gün kaldı?
Bir arkadaş.
Kaç gün kaldı?
Aşağı yukarı biz onun oraya bir ders aldı.
Ama bir gün denetimci yok. Ne öğrenci ne turist.
Ha.
Yakalandı. Belge de veremedi.
Veremez. İhale oldu.
İdare edilmedi, bize etmedi. O etti.
Evet. Bir de şimdi o e, burs veren hocanın da e, eğitimci belgesi iptal mi?
Şimdi sen boynundan çıkartır mısın? Evet bak böyle yatıracaksınız. Yavaş yavaş. Şimdi acil durum kontrolü yap. Acil durum kontrolü yapıyorsun.
Bak dinle hisset ha.
Bak dinlersen acil durum kontrolü yap.
İyi misin? İyi misin? yüz on iki ara. Ha tamam.
Evet şimdi sen de çok güzel çevir. Nefes yolları aç.
Geldi o bilgi de.
Bir yağ yok ya. Resmi gazetede, resmi başbakanlıkta Avrupa kadar yazıyor. Şimdi biz mavi bayrak olarak da denettik. Yani beraber denetleme denettik. Ben de lan tek iki kişi de taşıyabilirsiniz.
Tek abi. Ama şey yap, komuttan vereceksin Mehmet. Hadi.
Evet. Acil durum kontrolü ya. Bak. Nefes yolları aç.